Bizim ıstılahımızda yaşayan böyle bir kelime yok ama tarih içerisinde Nasibiler var mıydı?
Yok değil. Onların vardı ama onların kullandığı istilahtı.
Vardı.
Bizimle bir alakası yok.
Ha, yani tarihte kaldı bunlar.
Tamam.
Şu anda var mı nasibi?
Hayır, şu anda bizim Nasibi dediğimiz kesim yok. Onlar tarihte kaldı. Niye kaldı? Çünkü tarihte Hazreti Ali ve evladıyla diğer kesimler arasında çok çetin savaşlar yaşandı. Bu da bir garip bir şeydir. Yani bu masum imamlar dedikleri bu Hazreti Hüseyin Efendimiz'den itibaren gelen imamların hiçbirisi savaşmamış, siyasetle uğraşmamış, topluma çıkıp herhangi bir konuda önderlik etmemiş, kenarlarına, köşelerine çekilmişler, ilimle, zühdle, ibadetle iştigal etmişler. Ortaya çıkanlar diğerleri. Yani Hazreti Hasan'ın soyundan gelenler mesela. Çok savaşlar olmuş, çok kanlı savaşlar olmuş ve hepsi de öldürülmüş, şehit edilmiş. Hazreti Hüseyin Efendimizin İmam Zeyd, Ali Zeynel Abidin'in diğer oğlu, Muhammed Bakır'ın kardeşi. İmam Zeyd ve onun soyundan gelenler de aynı şekilde isyan etmiş, ayaklanmış, öldürülmüş vesaire vesaire. Dolayısıyla bütün bu savaşlarda bunların karşısında bir muhalif kitle var. İşte bunlar Nasibi. Ehl-i Beyt düşmanı bunlar. Hazreti Ali evladına karşı, Ehl-i Beyt'e karşı, bunların da ayaklananlarına karşı, onu da söyleyelim. Ayaklananlarına karşı bir düşmanlık var, olmuş. Ama ayaklanmayanlara karşı herhangi bir düşmanlık görmüyoruz. Şimdi Hazreti Hüseyin'in şehadetinden sonra bakın, geçen hafta söyledik. Oğlu İmam Ali Zeynel Abidin Medine'de oturmuş. Beytülmal'den ona atalar, ihsanlar, efendim iktalar gelmiş. Oturmuş ilimle, ibadetle meşgul olmuş. Herhangi bir düşmanı da yok. Niye olsun ki, kimseyle takışmıyor, çekişmiyor. Onun oğlu Muhammed Bakır aynı şekilde Medine'de oturmuş, ilimle iştigal etmiş, düşmanı yok, çatışmıyor kimseyle. Onun oğlu İmam Cafer aynı şekilde. Niye düşmanı olsun ki? Fakat onların etrafındaki o daha evvel söylediğimiz o politbüro durmuyor. Bu politbüro ne hikmetse İmam Zeyd'in arkasında yok. Hazreti Hasan'ın soyundan gelip ayaklanıp öldürülenlerin arkasında, yanında yok. Bu politbüro her ne hikmetse ayaklanmayanların yanında. Onların etrafını kuşatıyor, onlardan rivayet naklediyor, bol bol fabrikasyon. Dolayısıyla Nasibi diye bir kitle vardı ama bunlar tarihte kaldı.